Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel şöyle siyah yazmanın üzerine şöyle çiçekli, desenli yazmanın üzerine güzel bir hoş şöyle çatlı, tatlı, çıtı pıtı hoş bir modelle karşınızdayım. Bu yapacağım modeli siz istediğiniz renkte, farklı renkte veya sade yazmaların üzerine de yapabileceğiniz en güzel modellerden bir tanesi sevgili hanımlar. Şöyle ben bu renkleri kullandım. Siz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Yazmamın içinde bu renkler olduğu için ben de bu renkleri kullandım. Siz eğer sade yazmanın üzerine istediğiniz renkleri, uyumlu renkleri de koyabilirsiniz sevgili hanımlar. Şimdi bu şekilde ben videoma geçmeden önce de sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra şöyle eğer model de merak ediyorsanız da zil butonu var. Onu da tıkladığınızda tamam yazısı çıkıyor. Tamam yazısına basarsanız şöyle ben video yüklediğimde, modeli yüklediğimde bildirim size gelecek ve siz de aniden haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden. Şimdi hemen şöyle iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, her zamanki gibi bu şekilde şöyle. Şimdi hemen ipimi şöyle zürafama düğümümü attım ve şöyle hemen bir zürafa yaptım. Hemen şöyle zürafama geriye döndüm ve ipimi aşağı atıyorum. Şöyle tekrar arada bir zürafa yapıyorum. Hemen ikinci zürafamı yapıyorum. Ve tekrar zürafama geri dönerek şöyle tepesine düğümümü atıp ve bu şekilde ipimi aşağı atıyorum. Tekrar bir zürafa bıraktım. Hemen ikinci zürafama tekrar geriye döndüm. Ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Tekrar arada bir zürafa bırakıyorum. Ve hemen şöyle tekrar zürafama, ikinci zürafama geriye döndüm. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Ara modelim bu şekilde olacak. Hemen şöyle ara modelimle asıl modelim arasındaki zürafaları da yapıyorum. Siz farklı ara modelde yapabilirsiniz.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane arada bıraktım. Şimdi 1, 2, şöyle bir tane bırakıyorum. Hemen ikinci. Şöyle zürafaya geçiş yaptım. Ve hemen şöyle geri döndüm tekrar yuvaya. Şöyle ipimi geri aldım ve hemen şöyle bir kirpik yaptım. Hemen kirpiğin içine şöyle tekrar şöyle ipimi aşağı atıyorum. Hemen buraya şöyle tekli bir kirpik yapıyorum. Şöyle nazik çıtı pıtı bir model olacak. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve hemen ipimi aşağı attım. Buraya tekli bir kirpik yapacağım. Şöyle tekrar tepesine düğümümü attım. Hemen şöyle ipimi aşağı atıyorum. Ve modelimin bakın şöyle alt kısmı bu şekilde. Hemen şimdi aradaki zürafalar yapıyorum ve bu tarafa da şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen tekrar bir zürafa yapıyorum. Zürafanın tepesine düğümümü attım. Ve hemen ipimi aşağı attım. Şimdi bu tarafa da aynı şekilde ara modelimi yapıyorum hanımlar. Hemen ara modelimi tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle bu taraftaki ara modelimi de tamamladım. Şimdi tekli, bakın burada tekli zürafalarımız var. Hemen şöyle ipim bir hemen düğümümü. Evet, hemen dediğim gibi tekli şöyle kirpik var. Hemen düğümümü atıyorum.
Ve burada şöyle bir kirpik yaptım. Hemen kirpiğin tepesine şöyle tekrar bir kirpik yaptım. Ve tepesine düğümümü attım. Ve hemen ipimi aşağı atarak şöyle biraz bombeli bırakıyorum. Tekrar bir kirpik yaptım. Şöyle tekrar tepesine ve ipimi aşağı atarken tekrar bombeliği yapıyorum. Hemen tekrar bir kirpik ve tepesine düğümümü attım. Ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Evet, bakın bu şekilde şöyle bir yaprak yaptım. Şimdi hemen ipimi aşağı atıyorum tekrar. Ve bu şekilde şöyle yaprağımı tamamlıyorum. Hemen buradaki yaprağımı da aynı şekilde tamamlayıp geliyorum hanımlar. Şöyle netleştireyim. Evet, şöyle iki tane yaprağımı yaptım. Şimdi şuralarda yaprak yapmıştım. Ama bu yaprakların şöyle hemen şöyle tekli bir kirpik yapıyorum. Hemen diğerine atıyorum. Bakın bunları, bu aradaki ipleri sonra kopartacağım. Burada da küçük bir dokunuş yapıyoruz renk olsun diye. Ve bu şekilde daha da canlı görünüyor. Hemen diğerine de bakın bu şekilde attım. Ve tekli bir kirpik yapıyorum. Hemen buradaki iplerimi de alıyorum. Evet, hemen diğer iplerimi de hızlıca alıyorum hanımlar. Evet hanımlar, bakın bu da bu şekilde tatlı, güzel, şirin bir model oldu. Hem kolay hem çıtı pıtı hem de şöyle herkesin yapabileceği güzel, şöyle çıtı pıtı bir model. Evet değerli hanımlar, sevgili dostlar. Bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.